Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle dereotlu peynirli çok yumuşak bir poğaça yapacağız. Şimdi malzemelerimize geçelim. Bir paket yaş mayam var. Şöyle yarım su bardağı kadar şeker ekliyorum. Ve şöyle bir tutam kadar tuzum var. Ve arkadaşlar iki su bardağı kadar ılıtılmış sütümü şöyle ekliyorum. Arkadaşlar sütün ne çok soğuk ne de çok sıcak olması gerekiyor. Ee, bunun kıvamını ayarlamanız lazım. Tamamen ılık olmalı. Şimdi bunları şöyle bir karıştıracağım. Daha sonra diğer malzemeleri bekletmeden katacağım. Evet, şimdi bu mayalı karışımı şöyle bir karıştırdım. Diğer malzemelerini dediğim gibi beklemeden katıyorum. İki tane yumurta beyazı ekledim ben. Sarılarını üzerine sürmek için kullanacağız. Bir su bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ve arkadaşlar ununu azar azar şöyle ekleyerek yapacağız. Mesela bir bardak koydunuz, şöyle bir karıştırıyorsunuz. Daha sonra ikinci bardağı ekleyeceksiniz. Yumuşak bir hamur haline gelene kadar un eklemesi yapacağız. Evet, hamur haline gelmeye başladı. Bu aşamada şu dereotlu peynirli karışımımı da ekleyeceğim. Şöyle ekliyorum. Ben direkt içerisine koymayacağım. Bütün e, poğaçamın dereotlu peynirli olmasını istiyorum. O yüzden bu şekilde malzememi karıştıracağım içerisinde. Gerekirse birazcık daha un eklemesi yapacağım. Evet, hamurum hazır. Şimdi birazcık kabarması için dinlenmeye bırakacağım. Üzerini streç filmle kapatacağım ve beklemeye alacağım. Arkadaşlar hamurumuz çok güzel kabarmış. Şimdi bunları tepsiye yuvarlak yuvarlak yapıp dizeceğiz. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlıyoruz ve elimizde koyuyoruz. İçerisine bir şey koymamıza gerek yok. Çünkü dereotu ve peynirli poğaçalarımız. Evet, şimdi ben tepsime dizdim ve yumurta sarısı süreceğim. İsterseniz çörek otu da sürüp süsleyebilirsiniz. Evet, şimdi fırınımıza alabiliriz artık. Hazır. Şöyle alıyorum. Ben orta rafa koyuyorum ve yaklaşık yarım saat kadar pişecek. Gördüğünüz gibi harika şekilde kızarmaya başladılar. Yaklaşık bir beş dakika sonra altını kapatacağım. Evet, artık fırından çıkartıyoruz. Poğaça gördüğünüz gibi harika şekilde kızarmaya başladılar. Yaklaşık bir beş dakika sonra altını kapatacağım. Evet, artık fırından çıkartıyoruz. Poğaçalarımız pişti. Enfes görünüyorlar. Poğaçalarımız harika oldu. Herkese afiyet olsun.